Yılmaz Karaca Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Tabii ben aslında bana moderatörlük verildi. Moderatörlüğe başlarken de konuşmamı yapmam gerekiyor. Birkaç cümle ettim ama biz onu tamamlayayım müsaade ederseniz. Uluslararası Basın Konfederasyonu 2021 yılında kuruldu ve şu an itibariyle 3 federasyonlu bir konfederasyonlu kurulduğumuzda şu anda 7 federasyonlu bir konfederasyonuz. Ayrıca Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun Sayın Yılmaz Karaca Başkanı'nın da ve federasyonun da destekleriyle, işbirlikleriyle Türkiye'nin en büyük medya çatı örgütü olma yolunda ilerliyoruz. Bizim bünyemizde benim başkanlığı yürüttüğüm Tüm İletişim ve Medya Federasyonu var. Kurucu başkanlığını Sayın Nizamettin Bilici'nin yaptığı, şu anda aramızda Nizamettin Bey, İnternet Medya Bilişim Federasyonu İMEF var. Yine aramızda başkanı, aramızda Dijital Medya Federasyonu DİMEF var. Sayın Bahtiyar Kahveci aramızda. Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu var. Sayın Menderes Başkanım yanımızda. İstanbul Gazeteciler Federasyonu İGAFET var. Başkanımın çok selamları var. İstanbul'da gelemediler. Bundan önce Rize'deydi. Oradan yeni geçmiş İstanbul'a gelemeyeceğim dediler. Orta Karadeniz Gazeteciler Federasyonu var. Samsun merkezli Sayın Mehmet Yazıcı aramızda. Bu Genel Başkanı. Ve İnternet Gazetecileri Federasyonu var. Sayın Mesut Demir'in de selamları var. O da gelemediler. 7 federasyonlu bir konfederasyonuz. Dediğim gibi Türkiye Gazeteciler Federasyonu'yla da beraber çalışıyoruz. Bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi, şu anda bunları konuşuyor olmamızın ana nedeni şimdiye kadar bizim bir medya meslek yasamızın ve medya meslek birliğimizin, yani kanunla kurulmuş bir medya meslek birliğimizin olmayışı. Zira biz sivil toplum kuruluşlarıyız. Sivil toplum kuruluşları olarak faaliyetler gösteriyoruz ama bize işte üye olma zorunluluğu yok. Bizim bir yaptırım gücümüz yok. Bu gücümüz olmadığı sürece de eline telefonu alan ben gazeteciyim diyene sen nereden gazetecisin deme hakkımız yok. Hele bir iki yere salladı mı, kendini tanıttı mı, işte PR'ını yaptı mı, ondan sonra muhatap alınmaya başladığı zaman da artık bu meslekte dirseğini çürütmüş, bu meslekte ömrünü heba etmiş meslektaşlarımıza, ömrünü vermiş meslektaşlarımızın önüne de geçebiliyor maalesef. Böyle bir sorunumuz var. Şimdi Tokat'ta sordum, dedim ki Tokat'taki gazete sahipleri hangi esnaf odasına üye? Mesela biz Ordu'da Maden Eşya ve Sanatkarlar Odası'na üyeyiz. Efendim? Bak, Tokat'ta Bakkallar Odası'na üye, Bursa'da Elektrikçiler Odası'na, Samsun'da Emlakçılar Odası'na, işte Şanlıurfa'da Aktarlar Odası'na üye olmak durumunda kalıyorlar. Gerçi burada böyle bir sorun şu anda yok çünkü tek basılı gazete kaldı ve tek internet haber sitesi var. Yani vergiye kaydolan, vasıflı olan. Onlar da ticaret odasına kaydoluyorlar gelirleri büyüdüğü için. Ve burada böyle bir sorun yok ama maalesef böyle bir durum. Yani düşünün, ve ben Ordu'da, Ünye'de gazetem var. Benim odam Maden Eşya ve Sanatkarlar Odası. Niye? Oradan bir matbaa olduğu için orayla bir ilinti kuruluyor. Yani bir terzi terzi olabilmek için terziler odasından kaydolmak ve ben terziyim şeyini, bu mesleği, terzilik mesleğini yaptığını oradan belgelemesi gerekiyorken gazetecilik gibi bir mesleğin odasının olmaması ya da işte böyle ilgisi olmayan odalara üye olması bu mesleğin gerçekten itibar kaybetmesine neden oluyor. Sorunlarımız her geçen gün daha büyüyor. Onun Yılmaz Başkanımla beraber ve diğer federasyon başkanlarımızla birlikte bizim önümüzdeki süreçte hedefimiz medya meslek örgütleriyle bir araya gelip veya en azından bu konfederasyon çatısı altındaki medya meslek örgütleriyle bir medya meslek yasasının ve bu yasayla kurulu bir medya meslek odasının kurulmasını sağlamaktır. Bu anlamda bize destek veren bütün meslektaşlarıma teşekkür ediyorum ve sözü Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Sayın Menderes Demir'e bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyorum başkanım. Sayın Başkanım, kıymetli misafirler, sizleri saygıyla selamlıyorum. Tokat tarih, kültür ve gastronomi şehri diye tarif etti Sayın Başkanım. İnşallah bundan sonra Tokat, Türk Dünyası önemli merkezlerinden, başkentlerinden birisi olacak. Danişment Gazi Beyliği, daha önce belediye başkanımız söyledi, Danişment Gazi Devleti şeklinde inşallah bundan sonra izah edilecek. Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu olarak Türk dünyasının kültür, sanat, sinemasına ve iletişimine hizmet edebilmek için çeşitli faaliyetler yapıyoruz. Federasyonumuz Türkiye'nin 7 bölgesinden 21 tane gazeteciler cemiyeti, 7 Türk Cumhuriyeti'nden, Özerk Türk Cumhuriyetlerinden, Türk bölgelerinden 33 bölgede vakıf, dernek ve çeşitli organizasyonları olan bir meslek örgütü. Meslek örgütlerimiz, az önce de söyledim, mesleki çalışmalar ve kültürel çalışmalar yapıyoruz Türk dünyası ile ilgili. Kurulduğumuz ilk yılda Eskişehir'de sağ olsun Yılmaz Başkanımızın ev sahipliğinde ve önderliğinde Türk Dünyası Gazeteciler Şuralarını topladılar. 350 tane Türk Dünyası'ndan gazeteci Eskişehir'de bir araya gelerek Türk Dünyası'nın medyasını, gazetesini bir harmanladı. Sonra ikincisini Tataristan Kazan'a gittik. Orada ikinci şurayı, üçüncüsünü Kazakistan Türkistan'a, dördüncüsünü Azerbaycan'a, beşincisini inşallah bu yıl Kazakistan'da tekrar Aktau Türk Dünyası Kültür Başkenti orada toplayacağız. Yine Türk Dünyası Kültür Hizmeti olarak 10 yıldan bu yana yürüttüğümüz Türk Dünyası Belgesel Film Festivalleri var. Bundaki maksadımız da şu: Türk Dünyası bilindiği gibi Doğu Türkistan'dan Avrupa işçilerine kadar dünyanın değişik yörelerinde yaygın coğrafyada bulunan bir milletin adı. Bu milletin öz ve kök değerlerini belgesel ve sinema marifetiyle biz ortaya çıkarmak, önce kendi akrabalarımıza tanıtabilmek. Biz nasıl Tokat'ı tanımıyorsak, Türk dünyası da Tokat'ı, Türkiye'yi ve birçok belgeleri tanımıyor. 10 yıldan beri yürüttüğümüz bu Türk Dünyası Belgesel Film Partisi Festivali marifetiyle Türk dünyasının her bölgesinden kültürü sanatı anlatan belgeselleri aldık. Festival Türk dünyası kültürünü merkeze aldı. 10 yıldan bu yana ısrarla Türk kültürüyle ilgili çekilen filmleri kabul ediyoruz. Temalı filmleri kabul ediyoruz. Bunun ödüllerini Ankara'da, daha önce 7 yıl İstanbul'da yaptık. 3 yıldan bu yana da Ankara'da yapacağız. İnşallah Ekim'in 22'si, 23'ü ve 24'ünde Ankara'da gala ödül törenlerimiz olacak. Orada Türk dünyasından bu yıl müracaat eden filmlerin ödüllendirilmesini yapacağız, derecelendirmesini yapacağız. Dereceye giren filmlerimizi 10 ülkede, bu yılki metodumuz Kültür Köprüsü 10 ülke, 10 şehir, bir festival. 10 ülke dediğimiz 7 Türk Cumhuriyeti, Bosna Hersek, Macaristan ve Kuzey Makedonya. Burada ödül alan filmlerimizi tüm bu ülkelerimize götürüyoruz. 23 tane üniversite bizim paydaşımız. İstanbul Üniversitesi Türkiye'den, Hacı Bayram Üniversitesi, Korkut Ata Üniversitesi gibi üniversiteler, Azerbaycan'da Bakü Devlet İnce Sanat, Kazakistan'da Al-Farabi, Özbekistan'da başka üniversite.
Dolayısıyla kültür sanat işini üniversitelerle, meslek örgütlerimizle, sağ olsun meslek büyüğümüz burada, Renan Bey var, Sinema Oyuncuları Meslek Birliğimiz. İnşallah onların önderliğinde Türk Dünyası Sinemacılar Birliği'nin de kuruluşunun dilekçesini verdik. Renan Bey'imizin başkanlığında gala ödül törenimizi yaptıktan sonra Kazakistan'a gideceğiz biz. Kazakistan'da 27 tane Türkiye'den akademisyen, bunun yanı sıra Özbekistan'dan, Kırgızistan'dan, Azerbaycan'dan, Kazakistan ve Özel Türk Cumhuriyetlerinden yaklaşık 50 civarındaki akademisyenle Kazakistan Almatı'da Türk Dünyası İletişim Sanat Sempozyumlarını yapacağız. Federasyon olarak mesleki çalışmalarımızın yanı sıra üniversitelerle sempozyumlar yapıyoruz. Bundaki maksat da yine Türk dünyasının kültür, sanat ve iletişimini akademisyenlerin inceleyip ortaya koyması, bu yönüyle etki yapıyoruz. Mesleki olarak biz çalışma yapıyoruz dedik. Federasyon olarak Türk dünyasının tüm bölgelerinde şu veya bu şekilde örgütlendik. Şu anda Azerbaycan'da Matbaa Şurası, Özbekistan'da Gazeteciler Birliği Özbekistan, Kazakistan'da Kazakistan Gazeteciler Birliği, Kırgızistan'da Kırgızistan Gazeteciler Birliği, Türkiye'de üst çatı kuruluşlarımız, Uluslararası Gazeteciler Federasyonu, Türkiye Gazeteciler Federasyonu'yla protokollerimiz var, müşterek protokollarımız. Bunlardaki ana amacımız da şu, Türk Dünyası Haber Portalı diye bir portal kurmak istiyoruz biz. Meslek örgütlerimizin bir araya gelerek, özellikle sivil meslek örgütlerimizin bir araya gelerek, daha önce bir ön çalışmasını yapmıştık. Anadolu Ajansı'nın önderliğinde, Yurtdışı Türkler Başkanlığı'nın destekleriyle, sahada da meslek örgütlerimizin gayretleriyle Türk dünyasındaki iletişimcileri bir araya getirerek 3-4 dilde Türk Dünyası Haber Portalı'nı Anadolu Ajansı'nın bünyesinde kurmak istiyoruz. Bu maksatla biraz önce bahsettiğim Kazakistan Almatı'da İletişim Sanat Sempozyumu, Türk Dünyası Belgesel Film Festivali'nin ödüllü film gösterimi, bunların yanı sıra da biraz önce bahsettiğim Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan, Türkiye'de üst meslek çatı kuruluşları başkanlarımızla Kazakistan Türk Dünyası Sinemacılar Çalıştayı adı altında bir günde bir çalıştay yapmak istiyoruz. İnşallah Musa Başkanımızla biz orada görmek istiyoruz. Tokat, daha önce başkanım söylediği gibi ben de bir iki sefer geldim ama daha ziyade teğet geçtim. İnşallah bundan sonra daha çok sık geleceğiz. Tokat Gazeteciler Cemiyeti'nde Kemal Başkan'ın başkanlığında federasyonumuzun üyesi.
Başkanımızın başlattığı kampanya bizim desteğimiz şu olacak Yılmaz Başkanım. 23'ünde 24'ünde Türk Dünyası'ndan başkanım 7 Türk Cumhuriyeti'nin Sinemacılar Birlik Başkanları geliyor. Benim başkanımızın ev sahipliğinde oradaki Sinemacılar Birlik Başkanlarına ve Türk Dünyası'ndan bizim festivalimizde ödül alan yönetmenler geliyor. Onlara bu yazgı dahil Tokat'la ilgili inşallah gala ödül törenlerinde bir çeşitli yapacağız. Tokat bundan sonra bizim için, Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu için önemli merkezlerden bir tanesi olacak. Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu olarak her yıl bir etkinlik yapmak isteriz. Türk Dünyası'nın ikinci başkenti veya önemli başkentlerinden birisi olması arzusundaysak, Türk Dünyası'ndaki bizim 10 yıllık çalışma birikimimizi Sayın Başkanımız sizlere ve Başkanımız vasıtasıyla biz Tokat'ta aktarmak isteriz. Dolayısıyla bu şekilde bir etkinlik yapıyoruz. Burada benim aslında Türk Dünyası medyasıyla ilgili çeşitli çalışmalarım vardı. Ben kısaca da onlardan bahsetmek istiyorum. Türk Dünyası'nın en önemli medyası tabii Osmanlı döneminde Muhbir gazetesiyle resmi bir gazete çıkıyor 1866 yılında. Sonra Tercüman-ı Ahval gazetesi diye bir gazeteyle hayata geçiriyor 1860 yılında. Özbekistan'da, Azerbaycan'da Ekinci gazetesi var. Hasan Bey Zerdabi'nin 1912 yıllarında çıkardığı bir gazete. Yine Kırımlı İsmail Bey Gaspıralı'nın Tercüman gazetesi ki efsane bir gazete, yaklaşık 26 yıl Türk dünyasında hizmet eden bir gazete. Düşünebiliyor musunuz? 100 yıl öncenin şartlarında Kırım'da basılan bir gazete İstanbul'da okunuyor, Buhara'da okunuyor, Kazakistan'da okunuyor, o bölgelerde okunuyor. Bu şekilde bir ağ kurulmuş. Bu üstadın da bir şiarı var, herkes biliyor. Dilde, fikirde, işte birlik şiarını ortaya koyan İsmail Bey Gaspıralı bu gazeteyle Türk'ün müşterek dilini, müşterek iş yapmasını ve müşterek hareket etmesiyle ilgili misyonu ortaya koyuyor. Biz de federasyon olarak o büyüğümüzün bu misyonunu kendimize misyon edindik. Festivalimizin çeşitli zaman dilimlerinde motto olarak dilde birlik dedik birinci, sonra işte birlik, sonra bu yıl kültür köprüsü dedik. Dolayısıyla Türk Dünyası En son şunu söyleyeyim. Tarihin hiçbir döneminde şimdiki kadar kendisiyle barışık bir durum olmadı. Her dönemde, her tarihte Türkler birbirleriyle savaştılar. Çünkü iktidar olma, baş olmayla ilgili kaygıları vardı. Şah İsmail Yavuz Savaşları, Timur Savaşları, yüzlerce, onlarca Türk toplulukları, Türk birlikleri arasında bir savaş oldu. Ama günümüzde sağ olsun Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Türk Devlet Teşkilatları diye bir teşkilatımız kuruldu. Bu teşkilatın ortaya koyduğu bir siyasi irade var. Altı devlet tek millet diye bir irade ortaya çıktı. Bu iradeyi bizler gazeteciler olarak, kültür sanat insanları olarak, yerel yönetimler olarak altını doldurmamız lazım ki yönetimler değişse bile bu milletin birliği, dirliği değişmesin. İnşallah biz bu bahsettiğimiz konularla bu milletin birliğini, dirliğini ortaya koyarız. Ben genelde etkinliklerimizde Sefai Baba'nın başkanı bir duası var, Türkistan duası diye. Bir iki mısra onu okuyup sözlerimi kapatmak istiyorum. Gölcalan dağların döş başında kar olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türkiye yar olsun. Sinesi vatan diyen özü yara bağlamış. Laçin, Şuşa, Kelbecer, Yaltar kara bağlamış. Kürçay'ında gözyaşı var, arası kara bağlamış. Kızılırmak, Yeşilırmak Sakarya'ya ağır olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türkiye yar olsun. Kafkaslardan, Türkistan'dan esip gelen yerler bizim yerimiz. Kırgız, Kazak, Özbek, Azer, Türkmen, Çuvaş, Yakut diller bizim dilimiz. Bayırbucak, Kerkük, Musul, Doğu Türkistan eller bizim elimiz. Haykır Sefaya, haykır Turan ebed var olsun, çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türkiye yar olsun diyor, duayla bitiriyorum. Sağ olun.